Hep biz arkadaşlar bizle birlikte Blockman Go'da efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kim var? Gel buraya. Gel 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 gel. Neyse. Evet geldik. Yine karşı takımda G S Oyun Pro'su var. Nasıl geliyor ben de bilmiyorum ama bir şekilde geliyor. Sonra kim var? Burak Pro var. X M A sekiz il alt dire ile alt dire işte o var ve A D S iki yüz sekiz yüz on sekiz elli yedi F B F B var. Evet. Anıl vardı yine ama artık yok. Gitmiş. Onu alıyorum, geri gidiyor. Anlamadım. Evet, koşalım, bir yol yapalım. Artıya basıp geliyorum. Artı oyuna katıl geliyorum demiş. Gelsin, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Yok, kırmızı kırmızı kırmızı. Yol yapamıyor kırmızı. Evet, yapamıyor. O hızlı yol yapıyor, aynı ben gibi. Oha, çok şekil düşürdü adamı. Maviye saldırmadı. Oo, bayağı iyi oynuyoruz. Hadi arkadaşlar, bu arada iki yüz altı A, lan neydi lan adı? iki yüz anahtarım var. iki yüz anahtarla çok şey alacağım, ben çok zenginim. Evet. O bana atıyor. O zırh çekebilirim. Tabi herkes biliyor noob olduğumu, o yüzden şey veriyor. Eşya veriyor. O sarıya bak. Ters yol yapıyor. Aa, aşağı düşüyordum. Ok atıyor birisi. Sarı atıyor. G S Oyun Pros demiş ki V S atacağız demiş. beş kişi olup demiş. İzle beni Sreti Şeylira dokuz. Hızlı yol yapacaktım. Acıdım size, yapmayacağım. Ama bunu yapacağım. Aa, düştü aşağı. Nasıl düştün? Ben bunları nasıl kıracağım şimdi ya? Ters dön, ters dön, ters dön, ters dön, hadi hadi. En azından iki kill geri döneyim. Tamam, iki kill aldım, geri döndüm. Boş dönmekten iyidir. Burak Pro var. Oha. Oyun Pros geldi. Takım olma, çok ayıp.
Haha. Bana blok attı. Aslında bilerek vurmuştum ona blok atsın diye. Ha, hilem açık kalmış. Kesinlikle hile kullanmıyorum. Sadece şans. Evet, şans eseri böyle oluyor. Hop. Yatağınız yarısı açıldı. Aa, kapattın. Manyak. Aa, hayır, hayır, hayır. Elmam yok. Bir saniye, bir saniye. Hayır ya. Öldürmeyin diyor. Biz az önce maviye gittik. O yüzden sarıya gitmeliyiz. Bir tane güzel balta alırsak bence bu işi tamamlarız. Okey. Lan altınımı aldı. İlk önce ben alacaktım ama oldu. Neyse, nasip de varsa. Arkadaşlar burada Discord sunucumuza gitmeyin. Discord sunucumuz üç yüz elli kişi. Evet, üç yüz elli kişi kolay olmadı. Ama artık orada neyse. Bir şey diyecektim. Demeyeceğim. O uça uça geliyor. Sarıyı kıralım. Az önce diyeceğim şey Discord'da olanlar anladı. Hop. Ama bir saniye, bir saniye, dur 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 dur. Hay. Saldım, öldür beni. Hatta ben atladım aşağı. Oraya gelişip gideceğiz, başka şansımız yok. Invis jump speed almadan gidemeyiz. G S Oyun Pro'su bizim yatağımızı kaplıyor, ne güzel. Bugün de ne güzel, çok noob'um. Her zamanki gibi. Şunları kimse almamış, ben alayım madem. Oo, ne güzel tırmanıyor. Efektleri var. Efekt yapardım da kendime vazgeçtim, yapmayacağım. Hı hı. Hop. Kendimi trolledim. Yeşil diyor, bizimki diyor sarıya spam kill yapıyor. Çok ayıp. Burak diyor ki düşmana saldır. Kırdık. Şundan artı üç, iki, bir. Artı şu, tamam, okey. Burak. Ben gidiyorum, mavileri kıracağım. Çünkü öyle yapmak zorundayım. Takım olmayın, çok ayıp.
Aha içtim. Hop. G S Oyun Pro'sunun yanından geçtim. Şunu attım. Hop. Ve Cici. Şunu şuraya. Tamam. Amacım buydu, onu oraya koymak. Onu oraya koyunca çok iyi oluyor. Siz de oraya koyabilirsiniz. O yüzden beş yüz milyon like gelsin. Bunu söylemesem olmuyor. Çünkü bir milyon abonede N D N G Turunçgil oyunda olacağız diyeceğim. Olmaz. O kadar da olmaz yani. Ay düşüyorum. Cici. Devam ediyoruz. Emniyetli şey çıktı. iki yüz on tane anahtarım var. Çok zenginim. Bundan olanlar çok zengin oluyormuş. Benim gibi. Şunları almak. Bunları genelde almazdım da bu sıra alasım geliyor. Şunları da alalım. Ne çıktı? O beş tane anahtar artı yeşil şey artı bulutlu bir şey çıktı. Ama ben onları kullanmıyorum. Çünkü hep aynı şeyi kullanıyorum ben. Evet neyse. Anıl oyunu izliyor. Selam Eray abi, videoda mısın demiş. Evet. Yok. Oradan evet değil. Buradan evet. Biz dört kişi olmamız gerekiyormuş. üç kişi olmuşuz. Neden acaba? Çok acayip. Ben dedim Anıl'a gel dedim. Az önce de gel dedim. Gel dedim de gelemedi. Yoksa ben de isterdim yani, biliyorsunuz. Evet gidelim. Turunçgil oyunda denince akla hemen onun adı gelir. Like şelalesi. Like şelalesi arkadaşlar. Tamam, adam gelmiyor. O yüzden şunu kırdık. Hep sizle birlikte kırıyordum adamları. Bu sefer tek kırdım. Aslında bu ilk değil. Daha önce de yapmıştım. Ama bana da bırakın ya. Tek yapmak istiyordum. Tamam, ben aldım. Artı bundan. Evet. Bu bir kamu spotu değildir. Aa, kırıldık. Bu adam gibi yukarı çıkmayın diyecektim. Çıkarsanız iyi olmaz. Ama çıkmayın. Boşa küfür ederler.
Bunun amacı ne ve ne yapıyor? Alena nokta şu şey değişik bir isim. Ne yapıyorsun sen ya? Aa, bizimkini kesiyor. Çok ayıp. Lan yanıyor. O yirmi tane şeyim var. Onları da şundan aldık. O kılıç. Hem de elmas. Kimmiş? Zeki. Adam geldi. Seni kurtardım, bana bir can borçlusun. Evet, kestik. Şu bloğu ben alırsam iyi olabilir. Zeki ile çok iyi takım olduk. Şimdi azıcık bir invis jump speed alırsak bence bu işi yapabiliriz. Hop hop hop. Lan aşağı düşme sakın. Ben takımda tek kişi yapamam. Tamam, gidebiliriz. Koş koş koş. Eray bu nasıl oyun ya demiş. Bence de bu nasıl oyun, kırmızıları kırmalıyız bir an önce. Şunu alamıyoruz. Şundan alabiliriz ama. Invis jump speed yapacaktım, yapamayacağım. Bir tane bundan lazım. yirmi saniye diyor. yirmi saniye daha çok. Tamam, gidelim gidelim hemen, gidelim gidelim gidelim. Efe Reis beni izliyor. Efe Reis deyince aklıma şey geldi. Discord sunucumuz. Kısıtlı alan. Ha, ölüyor bizimki. Geldim, kurtaracağım. Kırmızılar çok noob. Bence onları bağışlayalım. Ben gidiyorum. Hayır, bunu elime kim verdi benim? Hop. Hop. Adamların gözü önünde gidiyorum. Ve kimse de bir şey görmüyor. Tıpkı bu adamın gözü önünde gidip vurup da oyundan çıkması gibi. Niye oyundan çıktın ki şimdi? O kill bana gelecekti. Sen video mu çekiyorsun demiş. Tabii ki evet. Evet. Matsun gibi yapacaktım ama yapamadım. Orada şimdi bizimki var. Sarılarda sarı var. Orada da kırmızı olması lazım. Yo. Kırmızı yok. Lan kırmızı nerede? Burada kesin. Ya da sağ ya da solda. Tam kırmızı bitti.
Gidiyoruz. Çok ayıp. Yukarıda yol yapıyor. Sen onları al. Ben şu yukarıdakileri alacağım. Onu aşağı attım. Sen bana az önce ağlama işareti mi yapıyordun? İnç yapmamışındır. Çünkü kestim seni. Hop. Bu taktiği de Anıl'dan öğrendim. Anıl'a da buradan kalp. G G. Evet yine geldik. Az önce otuz tane anahtar gelmiş. Çok zenginim. Ha, yirmi tane daha geldi. Bunlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. O kırk iki level diyor. Bunlar ne işe yarıyor? Şunlara basınca bir şey mi açılıyor? Ne oluyor? Bana alevli malevli bir şeyler gelsin istiyorum ben ya. Vurarken iyi hasar verecek. Güzel bir şey. Bura Çin haritası. Şu şeyler Çin şeyine benziyor. Arkadaşlar neyse. Bir hareket yapacaktım. Hareket şuydu. İşte böyle en aşağı inebilen varsa yorumlara yazsın diyecektim. İşte şuraya. Ama inemedim. Yapmanız gereken şey merdiven. Onu çekin ve Discord'dan atın. Her şey Discord. <laughs> Ama Discord önemli. Çünkü orada tam üç yüz elli kişi var. Bizimkiler oradan gidiyorsa kesin bir bildiği vardır. Gelin gidiyoruz. Gel. Yanımda Burak var. Sonra Kaplan Gaming var. Bir de orada bir kişi daha var. Kimdi? Kimdi o? Efe. Evet. Efe Reis. Hem de sonunda yetmiş bir var. yetmiş bir nerenin plakası? Bilene kart koyacağım. Aa, bizden bu. Hem de Burak'ın kardeşi bu. Yok, ablası yok. Evet öyle bir şey. Çünkü takıma bilerek alıyorduk. Ama ben sana vurmuyorum ki ya. Ayıp, çok ayıp. Hem de çok. Şimdi intikam alacağım ben. Sonra niye intikam aldın demeyin. Çünkü intikam. Şuradan adam gelmiyorsa tamam gidebiliriz, hemen kırın onu. Aa, bizimkini patlattılar, çok ayıp. Koş. Kır onu, kır kır kır. Kim orada? Burak, çabuk. O arkasından alevli malevli şeyler çıkıyor. Bana da ondan çıksın, o nasıl alınıyor? Ben alırım, kolay o.
Sonuçta bir anlaşmamız var herhalde Blockman'da. Cici. Cici evet. Bu çubuktan geldi yine. Eray gel diyor. Eray, Eray nerede? Ha, bu sefer bu çubuğun alevlisi gelmiş. Büyülüsü gelmiş. Koş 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 koş. Ha, kırdılar. Bir kırılmayan sarılar kaldı. Alexa'nın takımı. O kim bilmiyorum. Sadece adamın takımının adı öyle. Cici. Bu alevli şeylerin büyü şeyi olması lazım ya. Yanlışlıkla sandığa girdim. İşte buradan mağaza yükseltmeyine gireceğiz. Buradan basacağız alev şeyine. Yoksa kötü. İyi değil. Neden iyi değil diye soruyorsanız benim alevim yok. Eskiden vardı ama yok. Çünkü yüz altın. Yok, yüz yüz anahtar evet. Altın ne? Aklım hep Brawl Stars'ta. Hızlı yol yapıyor. Çok iyi. Aynı benim gibi. Ben de hızlı yol yapabiliyordum zamanında. Alexa. Nasıl sıfır can değil altı canmış. Alexa gel buraya dostum. İlk seni keseceğim. Çünkü adın Alexa. G G G G ve G G. Evet arkadaşlar. Bu tarz Blockman Go videoları için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Kendinize bakın, hoşça kalın ve ha neyse. Ve bay bay.